Esenlikler arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz son bölümde İskoçya ile bir savaş yaptık. Neredeyse buraları alıyorduk ama Danimarka yüzünden alamadık. Ee, bu bölümde umarım onunla yapacağız. Zaten Truss uzun sürmez çünkü hiçbir şey yapmadılar anlaşmada. beş yıl sürüyor galiba. Ha, yedi yılmış. Ee, o zamana kadar Fransa işte dostluğunu bozsaydı iyiydi. Neyse. Ordumuzu geri götürelim. Şöyle bir bakalım. Ha, gemiler ölmüyor. Güzel. E bu arada burada isyanlar çıktı. Ben niye görmedim bunları şimdiye kadar? Yani isyan hazırlık aşamasındayken. Neyse. Direkt dalacağım zaten. <clears throat> Yalnız on bin askerimiz öldü. Evet, güzel. on bin asker. Bir saniye, şimdi şu sağ tarafa bakarsanız isyan risklerini görebilirsiniz. Çok karıştı işler. Benim onlara bir el atmam gerekecek. Bu arada gemilerim ölüyor. Gemilerim ölmesin. Gemiler bir gelin. Ee, şimdi seni kısmayacağım abi. Great Horde Separatistler kırk bin. Sen oraya gidiyorsun. Sen o zaman yukarıya gel. Sen de aşağıya gel. Buluşun. O isyanı da o şekilde bastıracağız. Artık bunun kaçarı yok. Bu isyanlar çıkıyor. Şunlar bir bitseydi iyi olacaktı ama. Ee, bu bunlar kor olduktan sonra biraz bekleyeceğim. Nedenini sorarsanız şu isyanlar düşüyor diyecektim ki düşmüyormuş. İyi, o zaman şunu yapabilsem iyi olacak ama teknolojide gerideyiz. Yapamıyorum. Yalnız teknolojide bayağı geride kaldık. Askeri teknolojide de gerideyiz şu anda. Abi şu arkadaş bir ölse artık. Gerçi ölse kim geçecek? Ha, ger- gerçi e, şu kadın geçebilir. O kadın geçerse bayağı iyi olur. Şiragul. Şiragul nerede? Neyse. Şurada savaşıyormuş. Keşke ölseydi. Ee, evet o zaman Kiçe ile olan anlaşmamızı yapabiliriz. Daha da bekletmenin bir mantığı kalmadı. Bütün parasını alıyoruz. Şöyle. Buraları fethetsek acaba buralar e, şey oluyor mu? Bildiğim kadarıyla on tane kor olunca buralarda Amerika kıtasında falan e, koloni olarak yeniden reformlanıyor. Bakacağız.
Şu Ziu devletine de gireceğiz. Tabii core yapmak bayağı bir uzun sürüyor bizim için. Manpower'ımız yok. Şuraları yapalım hemen. Paramız artıya geçti de geçse artık bir faydası kalmadı. Neyse. Şöyle orduları ikiye bölelim. Ölüyorlar. Altın Ordalı isyancıları bekliyoruz şu anda. Evet, devam. Şimdi aslında doğuya biraz ilerleyebiliriz ama doğuda da ilerlemek istemiyorum. Şimdilik bir devleti toplayalım. Manpower'ı toplayalım. Koloniler şu anda ilgimi çekti. Özellikle şu İskoçya olayından sonra. Ben yani öyle bir şey görmedim. Şimdi on tane gemi yapsak iyi olacak. Nedenini sorarsanız e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapalım. Nedenini sorarsanız İskoçya'ya çıkarma yapacağız. dokuz gemiyle çıkarma biraz zor oluyor. on dokuz kişi çıkarabiliriz artık. Böylelikle kolaylıkla İskoçya'yı tokatlarız. Evet. Tabii İskoçya'nın Fransa ile dost olması bizim bayağı bir... Evet, hem de iki yüzlük dostlar. Hatta İskoçya biraz sevmiyor kendisini, Fransa'yı. Ee, evet. Devam edelim. Şu Avrupa Union yazısını şuradan başlatabilirsek daha iyi olacak. Tabii şu İskoçya tarafını da fethetmemiz gerekiyor ama yapmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü Danimarka'nın dost kalmasını istiyorum. Kendisinin bize bir zararı yok çünkü biliyorsunuz fethedebilecek bir yeri yok. Yani burayı biz kapattık, burayı da biz kapattık. Yapacak bir şeyi yok. Orada bekleyecek. yüzde seksen bir şu anda e, Çerkezya'nın ilhak edilme süreci. beş yıl boyunca bekleyeceğiz. E, İskoçya'ya savaş açacağız sonrasında. Bu arada borcumuzu yeniledik. Neden eksiye geçti para tekrardan? Overextension'dan dolayı galiba. Şu, şu bir ölse. Şiragul diye isim mi olur? Ha, askeri teknolojimizi de atlatabildik artık. Tek ileride olduğumuz teknolojiyi e, çağında yakaladık. Bu arada Chortley <laughs> e, kendini tamamladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı oldu. Şimdi bizim şuraları da tutmamız gerekiyor. Keşke şurası açık kalsaydı. Bütün kıyıları da tutmuşlar. İyi o zaman biz de burayı tutacağız mecburen. Tabii oraya da yetişemiyoruz.
Buraları tutarsak da İspanya ile savaşmak zorunda kalırız ki hiç istemediğim bir şey kendisi. O zaman buraya gidebiliriz galiba. Ya da bir geri çağıralım. Şimdilik koloni yapmak istemiyorum. Hem para istiyor hem de yetişemeyiz oraya kadar. Burada enflasyon yavaş yavaş azalıyor. Evet, ordu parasını neden kısmıyorsun derseniz koalisyona girerler kıstığım gibi. Bu arada discontent'i de yedik tekrardan. Avusturya bunun da var. Aslında kimse benimle koalisyona girecek durumda değil galiba. Aynen, parayı kısalım bakalım bir. Şimdi bütün dünya giriyormuş. Şöyle gelin toplanın. Evet, gemi gücümüzü tamamladık. Saint Kitts de tamamlandı ki kendisi Karayip'e verildi direkt. Karayip'in özgürlük isteğine bakacak olursak on beş, fena değil yani. İyi, güzel. Ee, bir saniye, burada ne yazıyor? on tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var. İyi, buradan merchant gelmeyecek büyük ihtimalle. Şu İskoçya'dan toprakları alalım bir. O zaman bakarız. Ee, evet, Fransa savaş açtı. Kime açtın? Buradan açmış. Bütün dünyaya savaş açmışsın. Kabul edelim. Güzel. Buraları da kor yapalım yavaş yavaş. Ha, Kürşat ölsün mü diyor şimdi. Ee, beş bir üçlük geliyormuş. Weak claim olduğu için gerek yok bence. Evet, Bleda geldi. bir iki dört. O kadar sevdik, besledik, büyüttük, adam gitti. Neyse. Şöyle gelelim. Bu arada Fransa'nın burada ilerlemesi hiç hoş değil. Ki büyük ihtimalle de altın olan yerleri almaya çalışacak Fransa. bir, iki, üç, dört zaten birisini almış. Bakalım ne yapacak. Hatta o zaman oraları biz kuşatsak. bir, iki, üç, dört tamam. Tabii kendisi direkt yapışmış oraya. Gördüğünüz gibi. Ama kuşatma da yapamıyor. Ee, istikrar kazandık bu arada. Neden saldırmıyorlar? Danimarka tekrar para attı. Sağ olasın. Evet, yavaş yavaş fethediyorlar. Tabii bize X U izin vermiyor. Alsak geçeriz ama büyük ihtimalle yetişemeyiz artık. Neyse, artık Fransa ne alırsa gerisi bize kalacak.
Manpower'ımız yenileniyor şu anda. E, şimdi ben e, İskoçya'ya savaş açarsam Fransa gelmiyor. Nedeni Fransa ile benim dost olmam bir savaşta ama şu anda açamıyoruz savaşı. Keşke o savaşı birkaç yıl sonra açsaydı Fransa. dört yıl sonra benim isteyeceğim bir şey, yani o altınları alması umurumda bile olmazdı. Buraların yanında. Bakalım buralarda ne varmış maden olarak. Ha, böyle şeyler. Gerek yok. Bu arada buraları neden değiştiremiyorum? Ha, çünkü core değilmiş. Tamam. Yeni özellik kazandı bu arada bu arkadaş. Abi ama çok çöp ya. Keşke ölse artık. Hatta Kürşat'ın ölmesi e, bir bakıma iyi oldu çünkü bu arkadaş ölünce on dört yıl boyunca bunun bakması gerekiyor devlete. Tabii kırk iki yaşında. Evet. Ne güzel. Evet, e, barış anlaşmasını yaptı Fransa. Ne yapmış bir bakalım isterseniz. Evet, üç tane altını almış. dördünü almış şu anda. Evet. Bir tane kalmış. Orayı da artık almasak da olur. Neyse. Belki ileride Fransa'ya savaş açarız. Orayı tekrar biz alırız. Bu arada bana kalp besliyor İskoçya. Fransa dostluğunu bozsa... Heh! Öldü ve sonunda e, şu bayan başa geçti. Her ne kadar şu özellik kötü olsa da gerisi güzel. Özellikle admin puanı bizim için bayağı iyi. Geride kaldığımız kısımlarda fazla puanı var. E, şimdi istikrarımız sıfır oldu. Sorun değil. E, ne yapacaktım ben ya? Ha, İskoçya'yı şey yapacaktım. Fransa ile dostluğunu bozmuyor. Neyse. Zaten bozunca üstüne bir daha tras yiyorsunuz. O bakıma da kötü. Keşke Fransa bir savaş daha açıp beni yanına çağırsa. Tam bin, e, bin altı yüz yetmiş iki yılında. Evet. Polonya bu arada düzeni sağlamış, iç düzenini. Aslında Nogay'a girebiliriz. Doğuda bir sürü toprak alırız.
Evet, isyancılar hala durduğu için bir şey yapamıyorum. Şöyle gönderelim en iyisi. Tamam. Şu borcu da ödesek iyi olacaktı ama ödeyemiyoruz şu anda. Güzel. Çağatay'ın teknolojisine bir bakalım. Askeri teknolojisi on altı. İyi, güzel. Az altı yüz on duka da az değil yani, veremem. Evet. Beklediğimiz meşhur isyan çıktı. Tam da askerlerimizin parasını kıstığımız zamanda çıktı. Hemen şöyle bir askerleri getirelim. Hatta şöyle getirelim de ölmesinler. Evet. Şimdi moralleri toplanana kadar bekleyeceğiz. Hadi abi. Hadi. Her ay geçince yenileniyor. Bu arada üstümüze saldırmayı tercih ettiler. İyi bakalım. Biz de yüz bin kişi görmemiş gibi girdik tabii ki. Hemen şöyle, e, ordularımızı işgal edilen yerlerin üstüne götürelim. E, geri kalan ordumuzu da hatta biraz bekleyelim. Ayrılsınlar. Güzel. Sen de şöyle gel de ölmeyin yolda giderken. E, şimdi sen Oyrat'la mı savaştasın? Yo, dostmuş. İyi tamam, direkt gidelim. Artık aldığımız kadarını alacağız. Ee, şu anda bil- biliyorsanız ya da bilmiyorsanız söyleyeyim. Çağatay ve Nogay'la savaşmayı düşünüyorum. Timur'da isyanlar çıkmış. Evet, Çerkezya da bu arada tamamlanıyor. Neredeyse az kaldı. Şimdi Fransa ile bir ilişkiyi geliştirmemiz gerekiyor. Belki bizim yanımızı tutar İskoçya Savaşı'nda. Pek sanmıyorum ama. Evet. Ee, evet. Aztek'in vasalıymış Totonak ve bunun özgürlüğünü İskoçya garantiliyormuş. Yani istiyormuş, destekliyormuş daha doğrusu. Şimdi hadi abi şu... Heh, Meksika çıktı. Direkt Meksika yapacağım ismini. Şu şekilde. Burası. Ee, Ha bu arada Fransa'yı çağıralım abi bu savaşa. Bakın çok mantıklı bir düşünce yaptım az önce. <laughs> E, Fransa hem ordularını buraya getirecek savaşta bize yardım edecek. Biz çünkü bu kadar askerle pek bir şey yapacağımızı düşünmüyorum. Cümle devrik oldu ancak anladınız ne demek istediğimi. Ee, şimdi bizim tarafımızda olduğu için İskoçya Savaşı'nda e, tabii dost olarak gidemeyecek İskoçya tarafına. Ee, böyle olunca da durum biz de girip tokatlayıp çıkacağız. Bence gayet güzel, mantıklı. Ee, şurada neyse. Vasalımızın askerleri öldü burada. Evet, Çerkezya sonunda e, galiba yüz yıl oldu. Üstünden yüz yıl geçti. Anneksleme çabalarımızın üstünden. Şöyle bir kapatalım. Bakalım isyancı var mı buralarda? Evet, kaynıyor. Şuralara ben en iyisi bir otonomisini vereyim de sussunlar. Yani bir işimize yaramıyor zaten bu topraklar. Nogay'ın da şu kalan topraklarını alırız. Karakoyunlu da Timur tarafından korunduğu için şu toprağını alamayacağız gibime geliyor. Yalnız siz burada ölüyorsunuz abi. Ben unutmuşum. Manpower G G. Ee, evet, bir lider daha terk etti. Bu arada tradition'ımız bayağı bir düşmüş ama beşe ikilik bir komutan geldi. Bu ne anlama geliyor? Tek atıyor bu adam. Bu anlama geliyor kendisi. Şimdi iki tane diplomatımız boşta durduğuna göre gördüğünüz gibi gelmiyor Fransa çünkü biz de savaşta. bin altı yüz yetmiş ikiye kadar acaba biz Nogay'ı tokatlar mıyız? Bunu düşünüyorum. Tokatlamasak da sorun olmaz. Neyse girdim direkt. Yani <laughs> gerek yok yani düşünmeye. Şöyle ama komutanları da verelim. Ee, güzel olan komutanı bu cepheye vereceğim. Çünkü Çağatay'ın çok askeri vardır diye düşünüyorum. on üç bin varmış. Evet. Hatta otuz bine yakınmış. Ee, ilerliyoruz. Kuşatması güzel olan komutan yok zaten. Direkt geliyorum. Kaşgar'a yürüyoruz. Ve şu ikili askeri beraber hareket ettirmek istiyorum. Biriniz buraya, biriniz de buraya gelsin. Güzel. Sana bir komutan verelim diyecektim. Veremedik.
Sen de buraya gel. Güzel. Ülke sürekli savaş içinde, bir bitmedi. Buralarda savaş yaptık. Nerede yaptığımızı tam görmedim ama kazandık. Yalnız Wu Devleti savaşta şu anda Çağatay'la ve Ça- e, Wu Devleti de yani kaliteli bir devletmiş. Bakalım şöyle bir. Tabii ilk sırada bizim devletimiz var. Osmanlı yine force limiti tonlarca fazla. Aslında hala bizi tokatlayabilir Osmanlı. Osmanlı bizi tokatlayabilir. Acı ama gerçek. Evet, savaşlar bitiyor tek tek. Bu arada yanlış görmediysem Çağatay askerlerini Hindistanlı asker e, tekstürü koymuşlar. Yani Çağatay Türk yani buralar. Neyse bir dahakine tekrardan bakarız. Hatta sen burada dur. Campeche'nin kuşatması bitmiş. Campeche. Ha burası. Ha ben bu arada burada savaştaydım. Ben burayı unutmuşum. Şöyle gelelim. Herhalde yener on iki binlik asker. Hatta üstünden geçti. Devam. Hatta şurada bitirelim direkt. Sorun çıkarmadan. Abi paramız da gidip gidip duruyor şu anda. Karakoyunlu Devleti neden izin istedi geçmek için? Bilmiyorum. Vermedim de zaten. Kendisi düşman devletler listemizde. Nogay'ın da bütün askerleri bitti. Ee, Kaşgar'ın kuşatması bitti. Ee, zaferleri alıyoruz. Kopto'nun kuşatması da bitse iyi olacak. Abi ne oluyor? Bir yavaş. Bir orada zafer, bir burada zafer. Evet. Tamam, seni de buraya gönderelim. Ee, tabii bu Meksika tarafındaki işgal ettiğimiz toprakları vasalımıza vereceğimiz için e, bizim için sorun olmayacak. Şöyle Kare Karayip değil. Meksika. Meksika'ya verelim. Bu arada renklerimiz çok aynı olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor ama neyse ki isimleri farklı. Yalnız bu arada bayrakları çok güzel oluyor bizim e, kolonilerimizin. Çok beğeniyorum.
Bizim bayrağımızdan güzel bayrak oluyorlar. Keşke ben de iki renkli yapsaymışım arka tarafını. Ama Avrupa'nın devletinin bayrağı böyle diye yapmıştım. Şöyle gelelim. Direkt buradaki fortu olan şehrini kuşatalım. Kopto'nun kuşatması bitti. O zaman ileriye yürüyebiliriz diyecektim ki yirmi beş bin askeri var. Neyse yürüdük. Sen böyle gel. Şimdi Çağatay. Senden bayağı bir toprak alacağım ben. Evet. Bu kadar da az değildi aslında ama. Şöyle. Burayı neden alamıyorum? Yalnız burası bayağı kaliteli bir toprak galiba. Kopto otuz dörtmüş yalnız. İyi bari bir tane toprak alalım. Fazla da yük olmasın üstümüze. seksen beş fena değil. Parasını da alsak. iki, seksen sekiz oldu. Reparations da alırız. Temiz. Çıkarız. Şu Ziyu devletiyle barış anlaşmasını yapmayacağım bu arada. Nedenini biliyorsunuz. Çünkü Fransa yanımızda olmalı savaş boyunca. Ki şu anda Çağatay ordusu nerede bilmiyorum. Bir yerlere saklandılar ama. Yani bekleriz. Polonya discontent atıp duruyor. Tabii bu bizim isyancıları bayağı bir çıldırtıyor ama. Şimdi burada Nogay ordusu var. Al işte. Bir de burada var. Şöyle gönderiyorum artık, yakalarlarsa yakalarlar. Büyük ihtimalle yakalamayacak, yakalayamayacaklar ama. Büyük ihtimalle şuralarda dolaşıyor Çağatay'ın ordusu. Çünkü kaçacak başka yeri yok. Bir düşman topraklarına girebilir ki onu yaşatmazlar büyük ihtimalle. Buryatia tarafına falan gitmiş olabilir. Hadi abi artık. İyi tamam, reparations'ı verme zaten senden <laughs> çıkan para aylık olarak parasının yüzde onunu almak. Zaten adamdan adama aylık on para geliyor. Bir gelsen olacak. Hatta on bile gelmiyordur. Şuraları core yaptık. Kopto'yu görüyorsunuz. yirmi yedi. Development otuz dört çünkü. Ee, güzel. Şimdi sen buraya gel. Sen orada dur. Siz böyle gelin. Seni şöyle yapacağız. Nogay'dan alacağız toprakları. Şu şekilde. Ve bütün parasını da alacağız tabii ki.
Buralar bizim oldu artık. Buraları bıraktırsak iyi olacak. Evet, bir tek buralarda kaldı. Hadi ev deyip yok ediyoruz kendisini. Otonomileri buralara da vereceğiz tabii ki. Evet, bütün ülke çıldırdı. Overextension'dan dolayı tabii ki. Evet, umarım isyanlar çıkmaz. Şu Sibir Östyaki tarafındaki olanlara bir verelim. Ee, evet, birisi burada ama veremiyoruz. Güzel. Evet, bunlar tabii isyancı olarak geldiler. Bunları yok etmezsek rahat durmayacaklar. Adamlar ana vatanlarına gidip yapmıyorlardı, gidip Rusya topraklarını işgal ediyorlar. Tabii savaş nedenimiz olmadığı için eksi iki istikrar gidecek. Bu hoş mudur? Değildir. Şimdi ha, bu arada bu savaşı bitireyim ben. Ha, bitirmiyoruz. Bir saniye, bir saniye. Benim İskoçya'ya savaş nedeni kazanmam gerekiyor ya da yiyeceğiz yirmi agresifliği ve iki şeyi. Totonak ve Tupi, Tupinamba geliyor. Aslında videoyu bitirip e, soru olarak mı sorsam size? Bence mantıklı. Hem kısa da video olmuş olur. Daha rehber çekeceğim, Rimworld çekeceğim. Ee, evet. Şimdi size sorum şudur. Ee, eksi iki istikrarı yiyip, yirmi agresifliği yiyip ve iki savaş yorgunluğu yiyerek bu savaşı açalım mı? Savaşın sonucunda ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ee, şu toprakları gördüğünüz gibi buraların hepsini bize devrettirmesini isteyeceğiz kendisinden. Bu arada İspanya'nın gemilere bak. Bayağı kaliteli. Dediğim gibi soru budur. Ee, cevap verirseniz sevinirim. Burada bu İngilizler isyan mı istiyor? Ha yok, neyse. Ee, o zaman videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar esen kalın.